Px polinomunun bölümünden kalan bulma ile ilgili güzel bir soru arkadaşlar. Px polinomunun iki x üzeri dört, x küp ax kare artı bx eksi üç polinomunun x kare eksi bir ile bölümünden kalan x artı dörtmüş. Her zaman polinomlarda kalan bulmak için px polinomu bx çarpı qx artı kx şeklinde yazıyoruz. Kalanın derecesi bu bölenin derecesinden küçük olacak. Bizim yaptığımız her işlem böleni sıfıra eşitlemektir. Evet, px polinomunu veriyorum. Bakın px polinomu eşittir x kare eksi bir çarpı qx artı kalandır. Kalan ne? X artı dört. Bakın x'e bir yazarsak p bir nedir? beş. X'e bir yazıyorum. P eksi bir nedir? üç. Bunlar verilen şeyler. O zaman A B'yi bulmak çok basit. X yerine bir yazıyorum polinomda. iki artı bir artı A artı B eksi üç. Buradan üçler birbirini götürür. A artı B eşittir beş kalır. üç için x yerine eksi bir yazıyorum. Eksi bir yazıyorum yukarıda. Yukarıda görüyorsunuz. Buraya eksi bir yazınca iki gelir. Eksi bir gelir. Artı A gelir. Eksi bir yazınca eksi B gelir. Eksi üç. üç, dört. Bu tarafa gitti. yedi, iki at, beş yok. Ne geliyor buradan? A eksi B eşittir. birden üç çıkart. Eksi iki. Bu tarafa at. beş geliyor. İşlem hatası yapmayalım. Taraf tarafa toplarsam iki A eşittir on. A eşittir beş. B eşittir sıfır çıkar. A çarpı B'yi soruyor. A çarpı B sıfır olur.